Herhalde şu hareketi yapmak e, bütün YouTuber mı diyeyim onlara e, simgesi haline gelmiş olan bir merhaba diyelim tekrardan. Arkadaşlar şu anda Erdek'in Şahinburgaz köyündeyiz. Eski adıyla Şahinburgaz köyü, e, yeni adıyla tabii ki Çayağzı mahallesindeyiz. E, şu anki bulunduğumuz yer Şahinburgaz köyüne yaklaşık olarak iki kilometre uzaklıkta. Bu iki kilometrelik de uzaklık e, yollar çok fazla virajlı olduğu için belki zaman alıyor gibi görünebilir ama genel olarak baktığınız zaman kesinlikle yürüyüş mesafesindeyiz. E, şu tarafa baktığınız zaman kesinlikle kendinize has bir koya hakim olacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü e, Erdek bölgesinde bu şekilde e, bu kadar bakir kalmış bir koy neredeyse hiç yok denecek kadar az civarlarda. Alanımız <laughs> şu anda e, şu yeşillik alan, yani sürülmemiş alan olarak gördüğünüz yerde biraz yakınlaşabilirsiniz. E, sürülmemiş alan olarak gördüğünüz yerden ibarettir. Yolun sonuna kadar da devam ediyor bu alanımız. E, yola paralel olarak tarlamız yaklaşık olarak dört, üç bin dört yüz yetmiş sekiz metrekare genişliğinde e, verimli bir tarla. Yani siz bugün buraya bir konteyner atıp da buraya hobi bahçesi haline de getirebilirsiniz. Yan tarafında gördüğünüz gibi zaten sürünmüş. Diğer yan tarafı, diğer tarafı da sürünmüş. Bu bölgeler bu arada satmaya kesinlikle meyilli değiller. Yani bunun da kesinlikle meyilli olmamalarının sebebi şu. E, yani koya baktığınız zaman zaten kendinize özel bir deniziniz, kendinize özel bir koyunuz var mevcut. Bundan dolayı da e, bu bölgedekiler buraya ilerleyen zamanlarda otel yapılacağını düşünüyorlar. Otel yapılacağından dolayı da satma taraftar değiller. Yani bugün buraya ufak bir hobi bahçesiyle, ufak bir konteynerle, ufak bir hobi bahçesi haline getirebilirsiniz belki ama inanın bundan sonraki zamanlar için geleceğinize yatırım yaptığınız anlamına geliyor. Çünkü e, buraya bu imar planı veyahut da otel yatırımı bugün gelmese yarın gelecek, yarın gelmese öte, öteki gün gelecek. Yani bir zaman tabii ki bununla alakalı kimse veremez size. Biz de bunun şeyi kefili olamayız. Ama ilerleyen zamanlara dayalı kendinize bir e, yatırım yapmak istiyorsanız kesinlikle bu üç bin dört yüz yetmiş sekiz metrekarelik alana sahip olmanız gerekir. E, şu anda güncel fiyat olarak söyleyebileceğim fiyat aslında size her ne kadar bu fiyatı burada söylemem doğru olmasa da çünkü videoyu izleyeceğiniz zamanlar e, çok farklı zamanlar olabilir. Şu anda Bu üç bin dört yüz yetmiş sekiz metrekarelik e, bu koya sahip olan bu tarlanın fiyatı dört yüz bin T L. Şahinburgaz köyünden de bahsedecek olursak size, Şahinburgaz köyü de aslında bu mevkide, yani Kapıdağ Yarımadası'nda yaklaşık on yedi ila on sekiz tane köy mevcut. Bu on yedi on sekiz köyün arasında e, en modern köy diyebiliriz, diyebiliriz size. Bunun garantisini verebiliriz. E, fırınımız mevcut, kafeler mevcut, çay bahçeleri mevcut, cami mevcut. E, Bandırma'ya yaklaşık olarak bahsedersek e, yaklaşık yirmi yirmi beş kilometrelik falan bir alanda e, uzaklığa sahibiz. yirmi yirmi beş dakikada virajlı olduğundan dolayı sadece yarım saat falan alıyor. Bandırma'ya yarım saat uzaklıktayız. E, olan mesafesi yine yaklaşık olarak yirmi beş ila otuz dakikalık mesafe alır. Ama siz tabii ki bu Kapıdağ Yarımadası'nı tırmanacağız, biraz manzaraya eşlik edelim derseniz o zaman biraz daha zamanınızı alabilir. Şimdilik bunda burayla alakalı, bu tarlayla alakalı şimdi söyleyeceklerimiz bu kadar. Bundan sonra e, köyün merkezindeki videoyla size eşlik edeceğiz.
Bu ağaçları buraya ekiyorum. Büyük ağaç getirdim. Muhtar da kafayı yemiş. Hiç bu ağaçlar olur mu dediler. Bak o.
İlkay, buraya bir kuş sesi ekleriz.
Ceylan, şey, İlkay. Evet.
İlkay, buraya bir kuş sesi ekleriz.
Bak orada üç tane ağaç var. O beyaz arabanın altı, altında.